Evet arkadaşlar, yine güzel bir günde canlı, dop dolu, bol kardiyo içeren egzersiz programıyla karşınızdayız. Ben eğitmeniniz Selçuk Özkaya diyorum. Siz de hazırsanız güzel bir egzersiz hareketiyle başlayacağız arkadaşlar. Bununla beraber yanınızda bir havlu ve bir suyunuz olsun. Çünkü terleyeceğiz, nabzımız yükselecek. Hazırsak yavaştan başlıyoruz. Evet, şimdi ufak ufak step hareketlerle başlayacağız. Vücudu biraz ısındıralım. Kan dolaşımımız biraz hızlansın. Evet, şimdi bacakları yavaş yavaş geri doğru çekeceğiz. Ufak ufak. Çok fazla değil. Ya öne doğru küçük küçük koşular yapacağız. Ufak ufak. Tekrar geriye doğru. Şimdi kollarla beraber aç kapa yapıyoruz. Üst ve alt vücut devreye girsin. 10 saniyemiz var. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Steps yapıyoruz tekrar. Yine hafiften öne doğru bir koşu yapacağız. Kollarla beraber. Çok kaldırmadan arkadaşlar. 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Yavaşça duracağız. Şimdi derin bir nefes al. Ver. Tekrar. Derin nefes. Son kez. Al nefes. Ve ver. İyi miyiz? Güzel. Şimdi kolları aç kapa yapacağız bacaklarla beraber arkadaşlar. 2 çarpı 12 tekrar yapacağız. Siz zamanla bunu arttırabilirsiniz. Hazırsak ellerimiz yanda, bacakları kapatacağız ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, derin bir nefes al.
Ve ver. Son kez. Ve yavaşça kolları bırak. Hazırsak ikinci set. Bacakları kapatacağız. Kollar kapandı. Hazırsak 12 tekrara başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2. 1 ve 2. Çok güzel. Derin bir nefes al tekrar. Göğüs kafesini gerdir gerdir ve rahatlat. Son kez. Nefes al ve rahatlat. Evet. Şimdi ilk yapmış olduğumuz aç kapa hareketinin ikinci versiyonunu yapacağız. Yani bir hareket daha ekleyeceğiz üstüne arkadaşlar. Yine aynı şekilde açıp kapama yaptığımda şınava yatacağım ve kalkacağım. Bunun ikisini birleştiriyoruz. 2 çarpı 6 tekrar yapacağız. Çok fazla tekrar yapmayacağız. Çünkü iki hareketi birleştiriyoruz. Nabzımız çok yükselmesin. Hazırsak yavaştan başlayalım. Önce şınavla başlayacağız. Şınav yaptık kalktıktan sonra da aç kapa yapacağız. Evet. Önce şınav pozisyonu al. Tek tek. Aldıktan sonra aç ve kapa. Evet, tekrar. 1, 2, kalk, aç kapa. Bir daha. Tekrar. Aç kapa. Tekrar. Son 2. Evet. Çok güzel. Son kez yapacağız. Ve aç kapa. Çok güzel. Derin bir nefes al. Ve ver. Tekrar. Kolları serbest bırak. Son kez. Al nefes. Ver. Şimdi fark ettiyseniz bacağımı tek tek geri attım arkadaşlar. İlk versiyon çok fazla zorlanmadı. İkinci versiyonda iki bacağımı geri atıp toplayıp kalkarken bacakları aç kapa yapacağım. Bu biraz daha zorlayacak bizi. İki versiyonu kullanmanız adına ben ilk versiyonda gösterdim. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hazırsanız ikinci versiyona başlıyoruz. 6 tekrar. Evet. Buradan 1, 2, aç kapa. Tekrar. 1, tekrar. Tekrar. Ver nefes. Bir daha. Tekrar. Evet, çok güzel. Son 2. Son kez. Ve yavaşça dinlen.
Derin bir nefes al. Ve ver. Tekrar. Al nefes. Ver. Son kez yapıyoruz. Derin nefes, derin nefes. Ve ver. Şimdi yavaşça öne doğru gideceğiz. Bir vücudu rahatlatalım yine. Kalkış. Belimiz, kollarımız ve omuzlarımız rahatlasın arkadaşlar. Ve yavaşça kalkacağız. Şimdi bir sonraki hareketimiz geniş bacak açıp öne doğru diz çekme olacak. Yani lunge ve knee up yapacağız. Eller belde olacak arkadaşlar. Sağ bacağımı geri aldığımda çökmeye başlayacağım ve kalkarken diz çekeceğim ve tekrar yerine koyacağım. 6 tekrar yapacağım. Sağ ve sol. Hazır. Eller belde. Sağ bacağı geri alıyorum. Yavaşça çöktüm. Kalkarken diz çek ve koy. Hazır. Devam ediyoruz. 2. Yukarıda bir saniye kadar bekleyeceğiz. 3 4 5 güzel. Ve 6. Bacak değiştiriyoruz. Hazır. Sol bacakla geri aldım. 1. Tekrar. 2. Evet. 3 4. Hadi son 2. 5. Son kez. Ve 6. Dinleniyoruz. Yine bir derin nefes al. Son kez. Al nefes. Verirken kolları biraz salla. Bacakları bir sallayalım, rahatlasın. Evet. Şimdi hafif bir tempolu koşu yapacağız. Sonra biraz daha nabzı yükselteceğiz. Kollar yukarıda. Hafifçe koşmaya başlıyoruz. Evet. Son 10 saniye girdiğimizde bacakları biraz daha yukarı çekeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi son 10 saniye. Kaldır. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dinleneceğiz. Derin bir nefes ve ver. Tekrar. Derin bir nefes. Ver. Haydi son kez. Derin nefes ve ver. Hazır mıyız ikinci set için? Haydi bakalım, yine küçük koşu yapacağız. Ufak ufak. Acele etmeden. 3, 2, haydi 10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Çok güzel. Derin nefes, tekrar nefes tazeleyelim. Tekrar.
Son kez. Ve nefes ver. Öne doğru yavaşça git. Bacaklar gerilsin. Ve yavaşça kalkacağız. Nabzımız biraz düşmeye başlasın. Bu arada ben size diğer hareketi anlatayım arkadaşlar. Şimdi bacaklar bir omuz boyu genişliğinde açık olacak. Yavaşça öne doğru gideceğiz. Avuç içlerim yere değecek. Dizleri kırmadan. Kırılsa bile çok sorun olmayacaktır. Yavaş yavaş yürüyorum. Şınav pozisyonuna geldim. Burada bir tane şınav çekeceğim. Tekrar kalktığımda kalçayı yavaşça kaldırıp nefesimi verdiğimde geri gidip hareketi sonlandıracağım. 5 tekrar yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Nefes al, verirken dalışa geç. Avuç içlerin yere değsin tamamen. Şimdi yavaş yavaş yürü. Evet. Şınav çekeceğiz. Ve tekrar geriye doğru. Hazır. Bir daha. Tekrar. 1, 2, 3 ve 4 adım. Şınav ve tekrar. Evet. 3 yapıyoruz. Avuç içleri değsin. Hazırlan ve yürüyüşe geç. Şınav pozisyonu al. Kolları çok açmadan kalk ve geriye doğru. Hadi son 2 kaldı. Hazır. Bir daha. Nefes al. Verirken kalk. Ve tekrar geriye. Son kez. Tekrar yavaş yavaş. Çok güzel. Yavaşça gidiyoruz. Ve kalkacağız. Evet arkadaşlar. Bir sonraki hareketimiz geniş bacak açarak çömelip kalkma. Yani sumo squat olacak. İç bacak kaslarını hedef alacağız bu harekette. Bacakları açıyoruz birazcık. Parmak şöyle biraz daha dışarı göstersin. Dizler parmak ucunu gösterdiği tarafa doğru gitmek zorunda ve dizleri çökerken tamamıyla dışarı doğru açacağız ve içeri kırmamaya özen göstereceğiz ki diz kapaklarımızdaki ağrılar oluşmasın. Buradayız. Bacakları açtım. İster elde belde olabilir, ister omuz hizasında, isterseniz ileride. 3 versiyon hangisini kullanırsanız fark etmeyecektir. Ben burada deneyeceğim. Hazırsak başlıyoruz. Dizler dışarıda, ortaya doğru. Sanki bacaklarımın arasında bir şey varmış gibi onu sıkıştırıp tekrar yukarı doğru kalktığımda dizler hafif kırılı olacak ki bağlantıyı koruyalım. Hazırsak 10 tekrar. 1 2, İçe doğru bir sıkıştırma yapacağız. 3, diz açısını koruyacağız. 4, 5, haydi son 5, 4, 3, 2, son kez ve 1. Açıyı bozmadan hafifçe öne doğru gidip hafif esneme yapacağım. Yavaşça kalkıyorum. Hazır mıyız? İkinci 10 için başlıyoruz. Bu sefer eller belde yapacağım. Açımı kontrol ediyorum. Nefes aldım. Nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5. Arada diz açınıza bakabilirsiniz. Bozulmalar var mı? Yok mu diye. Son iki yapacağım. 9. Son kez. Ve 10. Şu an bacakları kilitleyip öne doğru esneyebilirim. Ve yavaşça kalkıyorum. Evet, iyi miyiz? Güzel. Şimdi bir sonraki hareketimiz yana doğru yürüyerek squat yapma olacak arkadaşlar. Şöyle ki sağ ya da sol fark etmez. Eller belde ya da yukarıda da olabilir. Ben yukarıda kullanmayı tercih edeceğim. Sola doğru açarken bacağımı squat yapıyorum ve kapatırken hareketi bitireceğim. Hazır mıyız? Soldan başlıyoruz. 4 sağ ve 4 sol. 1, diğer tarafa. 2, 3, ayağım yere dokundurur dokundurmaz hemen harekete başlıyorum. 4, tekrar. İşte bu. Bir daha. Son kez yapacağız. Dinleniyoruz. Yavaşça öne doğru gideceğiz, bacakları kırmadan. Yavaşça kalkıyorum. İyi miyiz? Son kez. Kollar yukarıda. Nefes alarak bacağımı açacağım. Al nefes, squat otur. Tekrar. Bir. Çok güzel. Nefes al. Tekrar. 2. Son 4. Nefes al. Tekrar. Al nefes ver. Yavaşça otur. Bir daha. Diz açını bozmamaya çalış. Yavaşça. Son kez yapacağız. Nefes al verirken kalk. Son kez. Aç. Nefes al verirken kalk ve toparlan. Öne doğru git. Bacakları kırmadan esnemeye çalış.
Ve yavaşça kalkacağız. Şimdi hemen çok soğumadan esneme hareketlerine geçeceğim arkadaşlar. Bacaklarım gergin. Dizleri kırmadan V yapacağım. Nefes alıp verirken ortaya doğru gidebildiğim kadar gidiyorum. Avuç içlerimi dokundurabilirim dizleri kırmadan. Çok yukarı kalkmadan yarım bir kalkış, tekrar bir daha ve nefes ver. Son kez. Şimdi yavaşça kalkacağım. Bu sefer sağ bacak sol bacağın yanına çapraz gelecek arkadaşlar. Nefes alıp verirken yine aynı şekilde ortaya doğru gidiyorum. Çok zorlamadan yarım kalkış. Dizlerinizi kırmadan gidebildiğiniz kadar gidebilirsiniz. Amaç burada dizleri gergin tutmak ve gerginliği sağlamak arkadaşlar. Tekrar. Son kez. Bacak değiştireceğim diğer tarafa. Bu arada esneme yaparken de nabzınız hala yüksek olduğu için terleme devam ediyor. Ve daha çok terlemeye başlayacaksınız ayrıca. Tekrar gevşedik. Yarım kalkış. Bacakları kırmadan. Son kez. Evet. Çok güzel. Yavaşça kalkıyoruz. Evet, şimdi yine bacakları biraz açacağım arkadaşlar. Nefes alıp nefes verirken hafif sola doğru giderken sağ kolumu düz bir şekilde kaldırıp diğer tarafa doğru büküleceğim. Tekrar nefes aldım, nefes verdim ve bir daha. Çok zorlamayın. Hafif bir gerilme olsun, yeterli olacaktır. Son kez ve bir daha. Evet, şimdi diğer tarafa. Nefes alıp verirken çok zorlamadan tekrar nefes al verirken bir daha çıkacağız. Son kez yapıyoruz. Ve ver nefes. Hafifçe bükül. Ve sonra rahatla. Güzel. Şimdi sola ya da sağa dönebilirsiniz. Sol diz kırık olacak ya da sağ diz kırık olacak. Sağ bacak gergin olacak arkadaşlar ve parmak ucunda olacak. Sağ elim ya da sol elim değişkenlik göstereceği için avuç içimi yere koyacağım. Diğer elim diz kapağımda, öne gitmemesi için fazla. Hafifçe ortaya doğru baskı uygulayarak iç bacak liflerini gerdireceğim.
Yavaşça kalkıyorum. Nefes alıp yarım kalkış ve tekrar ortaya doğru oturacağım. Hafif bir gerilme sağlayacağım bacağımı kırmadan. Son kez. Ve nefes ver. Toplanırken elden destek alıp diğer tarafa doğru. Şimdi sağ diz, sol el içeride. Ve baskı uygulayacağım. Gerideki bacağım gergin. Yavaşça son noktayı bul. Tatlı tatlı gerilsin, çok acele etmeden. Tekrar ve nefes ver. Son kez nefes al. Nefes vererek ortaya doğru bastır. Evet, şimdi kalkarken 3 al. Öndeki bacağını topla. Bacakları kapatacağız. Nefes alıp verirken son kez ortaya doğru bir gidiş yapıyoruz arkadaşlar. Gidebildiğimiz kadar avuç içlerini değdireceğiz bacakları kırmadan. Birkaç saniye bekleyip ve yavaş yavaş kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başta demiş olduğum gibi bol enerjisi yüksek bir egzersiz programı yaptık hep birlikte. Bayağı terledik, bayağı nabızlarımızı yükselttik. Güzel ve eğlenceliydi. Bu süreçte beni yalnız bırakmadığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ve unutmayın ki vücudumuzun büyük bir bölümü sudan oluştuğu için bol bol su için ki vücutta susuz kalmasın ve kas kramplarımız oluşmasın. Düzenli beslenin, vitamininizi zamanında ve yeterince almaya özen gösterin. Kendinize çok iyi bakarsanız hayata bakış açınız da bir o kadar pozitif ve olumlu olacaktır. Unutmayın, hayat hareketle başlıyor. Kendinize iyi bakın, keyifle kalın, hoşça kalın.